Arkamda görmüş olduğunuz burası Uşak'ın hemen girişinde bulunan Şeker Uygulama Noktası. Trafik ekiplerinin uygulama yaptığını görüyoruz. Özellikle burada polis arkadaşlar, eee, çalışan memur arkadaşlar uzun yoldan gelen eee, Uşak dışı plakalara yorgun olduklarını hissettikleri e, için onlara hem reflekslerin e, yenilenmesi hem de uykularının e, kaçması için yan tarafta e, sıcak ve soğuk ikramlarda bulunuyorlar.
Hayırlı yolculuklar. Genel asayiş uygulamamız var. Kimlik kontrolü yapıyoruz. Kimlikleriniz hazır olursa daha kısa sürer.
Çocuklarımızla ilgili uyuşturucu maddeyi nasıl anlarız? Neler getiriyor? Çocukları ilgilendirmiyor. Aynı zamanda aileler neler yapması gerekiyor? Bu da uyuşturucu ilgili ihbar olursa telefonumuza indiriyoruz. Bir aplikasyon var. Bunda da çocuklar eğer yine gençler için ya da çocuklar için uyuşturucuya e, mücadele olan merkezler var. Hepsi ücretsizdir. Ama bilinçlendirme amaçlı olduğu için okursunuz, ona göre değerlendirmenizi yaparsınız. Teşekkür ederim.
Merhabalar. Ee, biz Ankara'dan İzmir'e yolculuk yapıyoruz. Uşak'ta uygulama noktasında e, durduğumuzda bayan polis arkadaşımız yorgun olduğumuzu hissetti. Ben gerçekten birazcık tansiyonum yüksekti. E, çay kahve ikram edebileceklerini söylediler. Biz de dinlenebileceğimizi düşündük. İndik. Çaylarımızı içiyoruz, sohbet ediyoruz. E, çok güler yüzlüler, çok iyiler. E, çok memnun kaldık bizim böyle halimizi hatırımızı sormalarına. E, başta e, Uşak Emniyet Müdürü olmak üzere bütün personele çok teşekkür ediyoruz.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, niçin buradasınız diye soruyorum bir gazeteci olarak. Şu an kontrol noktasındasınız.
İsmi, ismim Avni Sedat Başbuğ. Biz e, Salihli Dağcılık Kulübü olarak Atatürk'ümüzü ve e, silah arkadaşlarını almak amacıyla Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin yüzüncü yılındaki zafer yürüyüşünü yapmak üzere dün Afyon'a gittik. Dönüşte şoförümüz kazaya şahit oldu, oldu ve daha sonra polis kontrol noktasına geldiğimizde sağ olsun buradaki polis arkadaşlar şoförümüzdeki o biraz heyecan halini görünce bir tuhaflık sezettiler ve bizi sakinleşmesi için çay içmeye davet ettiler. Bu polis, buradaki görev yapan polis arkadaşları bu hassasiyeti ve ince davranışlar için özellikle kendim ve Saldağ ailesi olarak şükranlarımızı sunmak isteriz.
Merhabalar, ben İbrahim Solak. Ee, şoförüm ve e, çıkışımızda e, Banaz'a geçtikten sonra karşımda e, şeritten gelen bir kamyon gördüm e, ve devrildi bir anda. O anda panikle e, arkadaşlar arabanın içine bıraktım, koştum e, şoförü kurtarmayı. Yolda biraz kendimi iyi hissetmeyince e, polis kontrol noktasına geldim Uşak. Ve oradaki polis e, arkadaşlar gayet çok nazik bir şekilde bizi karşıladılar. Ve e, bize çay ikram ettiler. Ve e, bu davranışlarından dolayı da çok teşekkür ederim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam muhtarım, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. Gelip geçerken hep çayınızı içiyorum. Çok güzel çayınız. Bugün de özel bir çay içmeye geldim. Merhabalar. Ben Merkez Ortaköy Muhtarı İlyas Sungur. Ee, zaman zaman Uşak'a yolculuk yaparken şeker fabrikası karşısında polis kontrol noktasında polislerimizin halkımıza, vatandaşımıza çay, kahve ve e, soğuk içecekler ikram ettiğine şahit oluyordum. Birkaç defa ben de rastladım. Ee, bundan dolayı başta valimiz, emniyet müdürümüz ve polis teşkilatımız, polis memuru arkadaşlarımız olmak üzere hepsine sonsuz teşekkürler ediyorum. Bugün de özellikle e, çay kahve getirip e, kendilerine teşekkür etmek maksatlı kendilerini ziyarete geldim. E, hepsine sonsuz teşekkürler.
İsim neydi? Teşekkür.
Abicim merhabalar, hoş geldiniz. Yolculuk nereden nereye?
Yozgat'tan Kuşadası'na.
Ee, peki Yozgat'tan bu tarafa gelene kadar hiç uygulama noktasına, polis kontrol noktasına girdi, geçtiniz mi?
Yok, geçmedim.
İlk defa burada mı giriyorsunuz?
İlk defa burada geldim.
Peki memur arkadaşlar sizleri buraya davet ettiler. Niçin davet ettiler? Biraz bahseder misin?
Biz normal bir kontrol sandık. Hatta memur beyin elinde alet vardı. Ben sandım alkol üfleyeceğiz. Ee, ben dedim alkol de kullanmıyorum ama e, sonra memur beyin bizi çaya davet etmesi çok şaşırdı. Şaşırdık. Biz böyle şeylere alışkın değiliz. Polis dediğin yurt dışında, özellikle Almanya'da sert olur. Burada güler yüz, çay sıcak, polisimiz sıcak. Çok şaşırdık.
Kıyasladığımız zaman arasındaki fark.
Ee, insanlık yönünden zaten biz ülkemiz çok çok ileride medeni yönden. Ama polislerimizin bu davranışı inan yorumlanamayacak kadar e, şaşırttı bizi. Çok güzel bir şey. Çok etkilendim. Burada inşallah anlatacağız. Eşim de yabancı zaten. Almanya'da ikamet ediyor.
Karşılaşmadım diyor.